Şu an bulunduğumuz Gazi Osman Paşa'da bu noktada kentsel dönüşüm noktasında hızlı bir dönüşüm sürecinin yürütüldüğü bir alan içerisindeyiz. Gazi Osman Paşa'da yaklaşık dört mahallemizde beş alt bölgede toplam beş bin üç yüz yetmiş beş bağımsız birimlik kentsel dönüşüm sürecimiz bakanlığımız eliyle yürütülmekte. Yıldıztabya Mahallesi'nde iki yüz kırk dört konut, yirmi sekiz ticari konu, e, ticari ünite vatandaşlarımıza teslim edildi kentsel dönüşüm noktasında. Bunun yanında Bağlarbaşı Mahallemizde e, sekiz yüz on üç konut, yirmi dokuz adet ticari ünitenin inşaatları tamamlanmak üzere Ocak ayında inşallah teslimleri yapmış olacağız. Bağlarbaşı Mahallesi ikinci etabında dokuz yüz yirmi yedi bağımsız birimimizin kentsel dönüşüm sürecinde inşa faaliyetlerimiz devam etmekte. İnşallah iki bin yirmi üç yılının sonlarına doğru da vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Ee, Sarıgöl Mahallesi'nde vatandaşlarımıza yedi yüz doksan altı konut, on üç ticari ünitelik e, kentsel dönüşüm projemizde inşa faaliyetlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızca tamamlandı. Vatandaşlarımıza teslim edildi. Ee, Sarıgöl Mahallesi, Yeni Mahalle ve Yıldıztabya Mahallesi'nde toplamda bin sekiz yüz altmış konutluk projemiz, inşa faaliyetlerimiz burada devam etmekte.
Yıldıztabya Mahallesi bu gördüğümüz alanın ikinci etabı dediğimiz bölgede de Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızla beraber e, ihale sürecimizi tamamladık. İnşa faaliyetlerimizi bitireceğiz. Yıldıztabya Mahallemizde de bir üçüncü etapımız var. Orada da ihale aşamasını tamamladık. Yaklaşık altı yüz altmış beş konutluk projemizde yakın zamanda inşa faaliyetlere başlamış olacağız ve toplamda da beş bin üç yüz yetmiş beş konutluk kentsel dönüşüm sürecini Gaziosmanpaşa'da yürütmüş olacağız. Gaziosmanpaşa'da süreç, vatandaşlarımız daha önce özel sektör eliyle dönüşüm süreci yürütmekteydi. Fakat vatandaşlarımızın netice alması veya güvenli konutlarına e, elde etmesi noktasında büyük bir sıkıntılar yaşanmıştı. Sayın Bakanımızın talimatlarıyla sürece iki bin on dokuz yılında dahil, dahil olduk ve geldiğimiz noktada beş bin üç yüz yetmiş beş bağımsız birimlik kentsel dönüşüm sürecini tamamlamak üzereyiz. Tabii burada da teslimlerin büyük bir kısmı tamamlandı. İnşallah iki bin yirmi üç yılında de yılın içerisinde de geri kalan konutları tamamlamış olacağız. Bu şekilde İstanbul bütününde hızlı bir şekilde bakanlığımız eliyle kentsel dönüşüm faaliyetleri yürütülmekte. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamak açısından da kapsamlı bir şekilde bakanlığımız süreç içerisinde belediyelerimizle birlikte süreci yönetmektedir.